Brookhaven. Yaşasın, artık Brookhaven yapacağız. Olur. Şimdi ben telefon almak istiyorum. Ben de pizzacı olacağım. Benim elimde hangisi pizza aslında? Bu muydu? Bu mu pizza? Pizza evet. Bu pizza. Pizza. Bir de bir tane de şey veriyorum. Ya da hamburgerleri de vereyim ya. Bir de bu ve bir de şey kola. Bir de kola. Ya da gün ışıkları olsun. Başka bu kadar sanırım. O ben şeyimi gidiyorum. Ya da ben şey yapacağım. Ay, ay buraya değildi. Ben herkese pizza vereceğim. Öyle değil. Öyle evet. Öyle herkese vereceğim öyle. Mesela ben ona vereceğim. TV mi? Oho, ben sana telefon veriyorum. Ben sana telefon veriyorum. Al telefon. <laughs> Bu senin olsun. Bu senin sürpriz. Aslında sürprizde şey paralar ya da iPhone'lar alıyor. Ben de onlar gibi olayım. Bunlar da onlar gibi olayım ben. Bir de paralar. Bu da. Aslında burada da olsun mu? Olsun sanırım burada da. Bir de başka sanırım bu kadar evet. Ama nasıl sığacak ki? Sanırım ben onu siliyorum. Ben ona koyuyorum. Ben herkese hediyeleri vereceğim ben. Herkese. Vallahi herkese vereceğim ben. O başka neler var burada? Yok artık burada hepsi var. Neredeler ki? Buldum. La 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 la. Ben herkese evine içine bakacağım. O seni dolar.
Ben seni doları verdim. Benim dolarım zaten burada. <laughs> Sanırım şaşırtmış gibi benzetti. Bu ben telefonla konuşuyorum. Aa dur dur, ben zil çalacağım. Bu iş neden olmuyor la? Hadi açsana be. Açsana kapıyı la. Açsana. Benim. Aç kapı aç, hem de kilidi. Oho. İyi. Ben bir daha öyle konuşmam seninle. Park var. Bilmiyorum park buradaydı. Yok, keşke açılı olsaydı. Benim kendim evim olsaydı yapsam mı? Yapıyorum ben kendim evimi. Hangisi olsun? Bu olsun. Evet, istiyorum. Aslında havuzum da var. O benim en sevdiğim. Aslında herkes burada hırsız girmesin. Ben onu birisi çağıracağım. Açılım açıl. Neredesin? Ben seni... Oh, ne haber? Ben sana bir şey vereceğim. Ver. <laughs> Ben herkese güzel yapıyorum gibi geldi. Başkalarına da vereyim. Aa dur, mesela bunu vereyim. Mesela... Hey, hey sen. Para istiyor musun? Para veriyorum. Para vereceğim sana. Ver. Para verdim sana. Aslında kıyafetlerim bir şeyler olsun be. Ne olsun benim kıyafetlerim? Daha iyi böyle istemiyorum. Bu mu? Bu muydu? Yok. Yok, orada da değil. Ya da ben istemiyorum bundan. Çıkmak istiyorum bundan.
Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım ki buradan? Dur, bu şey buldum. Bu bir olamaz. Olamaz böyle. Ben hep böyle sıkıştım. Hayır. Sanırım ben böyle olacağım. Aa dur, ya da doğru seçtim. Sanırım. Altında şey olacak. Benim yüzümde şey olacak. Ne olsun? Gözlüklü olsun. Onun gibi. Olur, ben Pro bir Mustafa'yım. Baksanıza bize. Çok güzel değil mi? Sanırım beğendiniz. Ulan neden herkes gidiyorlar ya? Acaba uyku saati mi gelmiş? Sanırım. Ay. Peki arkadaşlar, iyi geceler. Akşam oldu bunda. Işıkları da kapatayım. Benim çok ışığım var. Sanırım bu kadar. İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar. Yarın sonra devam ederiz arkadaşlar.